Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere e, bilgisayar açılış hızımızı arttırmayı anlatacağım. Açılış hızımızı arttırmak için kullanabileceğimiz yöntemlerden biri gereksiz dosyalarımızı bilgisayarımızdan silmek. Bunu yapmak için başlat menüsüne tıklıyor. Program çalıştır arama kısmına geliyoruz. Buraya e, yüzde temp yüzde yazarak açılan gereksiz geçici dosyalar klasöründe bulunan bütün dosyaları siliyor. Çıkan uyarılarını atla diyerekten işlemimizi tamamlıyoruz. Ee, başlangıç hızımızı arttırmak için yapabileceğimiz bir diğer şey e, başlangıç ayarlarımızı optimize etmek olacaktır. Tekrardan program ve dosyalar ara kısmını açıyoruz. Buraya msconfig yazıyoruz ve enterliyoruz. Açılan sistem yapılandırması penceresinden ön yüklemeyi seçerek gelişmiş seçeneklere tıklıyor, işlemci sayısını işaretliyor. E, sayıyı maksimum sayıya çıkarıyoruz. E, seçeneği maksimum sayıyı seçiyoruz. E, ve tamama basıyoruz. Ardından G U I ön yüklemesini yok kutucuğunu işaretliyor. Zaman aşımı saniye bölümüne üç yazarak uygula diyoruz. Bu e, başlangıçta kullanabileceğimiz çekirdek miktarını arttırıyor ve başlangıcımıza daha fazla güç verilmesini sağlıyor. Bunun dışında başlatma sekmesine gelerek tümünü devre dışı bırak diyor ve uygula diyoruz. Ardından bu pencereyi kapayarak bilgisayarımızı yeniden başlatıyor ve bilgisayarımızdaki açılış hızının artışına şahit oluyoruz. Ee, bu video sizlere yardımcı olduysa yorum atarak veya videoyu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. İstek ve önerileriniz varsa e, aynı şekilde yorum atarak bizlere bildirebilirsiniz. Herkese iyi günler.